Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlıyım çünkü okula gidiyorum. Bugün okulda kulüp tanıtımları var. Bunun e, online olacağı ile ilgili dedikodular çıkmıştı. E, istemiyordum hiç online olmasını çünkü bunu yaşamak istiyordum gerçekten Güney Kampüsü'nün o yeşil çimenlerinde. Şu an orası çok kalabalık, bir sürü kulüpler standlarını kurmuş ve e, insanlar çok eğleniyorlar. <laughs> Biliyorum öyle olduğunu. Şimdi ben de okula gidiyorum. Size Boğaziçi'nde kulüp tanıtımları nasıl oluyor her şeyi anlatacağım.
Evet, herkese merhaba. Şu anda bir kafeye oturduk. Beraberiz. Selim de var. Selim de bir el sallasın. Evet, güzel bir gündü. Biraz yorulduk. Ama mutluyuz.
Biraz. Nasıl geçti?
Güzel geçti benim için.
Senin için nasıl bir deneyimdi? İlk oryantasyonunda.
Ee, güzeldi. Aslında çok heyecanlıydım gelirken. Şimdi o kadar insan olacak, ne yapacağım? İşte e, Allah'tan sen varsın. <laughs> Yoksa bilemiyorum, kaybolacaktım herhalde her yerde.
Tek gitmemek lazım. Yanına birini almak lazım.
Evet. Evet, bir arkadaşlık gerekiyor. Şimdi ortamdan biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle e, gezerken bir anda önünüzü bir insan kesip e, merhaba, anlatmamı ister misiniz falan diye böyle kulübe üye etmeye çalışabiliyorlar. O yüzden biraz böyle sırla sırla yürümeniz gerekiyor. Bir de çok kalabalıktı. Ben ilk defa kampüsü bu kadar kalabalık gördüm. Ee, <laughs> evet.
Normal hali bu aslında. <laughs>
Biraz video çekmeye çalıştım ama boyum da kısa olduğu için sadece insanların sırtı çıkıyordu. Ee, ama çok güzel ve şenlikli bir ortam vardı. Yani bir tarafta müzik kulübü bateri çalıyor, adamın biri saksafon çalıyor falan. Ee, başka bir yerde folklor kulübü halay çekiyor. <laughs> Başka bir yerde biri hoparlör taşıyor, böyle arkasına almış bir sürü insan dans ediyor falan. Gördüğünüz bunları zaten çektim. Böyle bir ortamdı yani. Benim çok hoşuma gitti. Ee, hangi kulüplere üye olduğumdan bahsedeceğim. Öncelikle zaten tiyatro kulübüne üye olmak için gittim yani. Amacım oydu. O yüzden şunu da takmıştım. <laughs> Girdim, oraya üye oldum. Zaten onun biraz yoğun olacağını biliyorum. Haftada üç gün buluşuyorlarmış. Ee, ve hani zaman alacağını biliyordum. O yüzden çok fazla şeyde katılmak istemiyordum. Bunun yanında Elif ablamın tavsiyesiyle gastronomi kulübüne kaydoldum. O kulüpte de e, şey varmış, bir kart verdiler. Anlaşmalı kafeleri oluyormuş. Orada indirim alabiliyormuşsun. Zaten bunu söylediklerinde ben hemen ikna oldum. <laughs> Tamam dedim, kaydoluyorum. Bir de devam zorunluluğu falan da yokmuş yani. Kafana göre etkinliklere istediğin zaman katılıp katılmayabiliyormuşsun. Zaten orada bilgileri veriyorlar. Böyle devam zorunluluğu olan kulüpler var, olmayan kulüpler var. Kafanıza göre istediğinize katılabiliyorsunuz. Sinema kulübüne kaydoldum. Orada da yani hem film izlemeyi seviyorum hem de neydi? Sinebu mu?
Sinema.
Sinebu'da indirim sağlıyormuş. Sinebu e, Boğaziçi'nin
İçindeki sinema salonunun adı.
içindeki sinema salonunun adı. Orada gösterilen filmlerin biletlerinde indirim sağlıyorlarmış. O yüzden ona da kaydoldum. Sosyal, <laughs> Sosyal Hizmet. Sosyal Hizmet e, kulübüne kaydoldum. O da zaten aktif olarak e, çalışmak istediğim kulüplerden biriydi.
Fazla bile. Normalde bir iki taneden fazla üye olmaz ama sen e, Bogusta ve aynen Bogusta ve sinema kulübüne zaten hani aktif katılmak için üye olmadın.
Fazla bile. İki tanesi çıkar amaçlı, iki tanesi gerçekten aktif olmak istedi. Evet. Bence güzel oldu. Yani arka...
Tadını da bıraktın diye düşünüyorum.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlarımda işte yedi tane falan üye olanlar var.
Onların toplantı günleri çakışacak birbiriyle. Birini beğenmeyecek falan, birini beğenecek, birinde devam edecek.
Böyle olaylar yaşanacak. Ben tadında bıraktım. Güzel oldu. Siz de böyle yapın. Ee, tavsiye olarak yani her şeye kaydolmayın. Artık ne istediğinize karar verin. Çünkü çok ikna edici konuşuyorlar bir de. Bir de oraya koymuşlar en güzel kızları, en yakışıklı çocukları. <laughs> Yani dinleyesin geliyor, anladın mı? Böyle işte anlatıyorlar, anlatıyorlar. En sonunda bir bakıyorsun imza atıyorsun falan böyle. Dört kulüple günü kapattım. Mutluyum. Biraz yağmur yağdı falan, hava soğudu. Kampüsün yağmurlu havasını da görmüş oldum. Artık bir daha <laughs> artık bir dahaki hedefim karlı havasını görmek.
Çamurunu da görmüş oldun.
<laughs> Onu da görebiliriz iş.
Seni konferansımıza beklerim.
Ne konferansı?
Emren konferanslarımız bizim karıyla, karıyla şeydir, meşhur.
Hadi M U N'den bahset. M U N'den bahset. Bu da M U N kulübünün e, neyisin sen?
Ben şu an e, Director General'ıyım. Organizasyonun başındayım. Her yıl bir konferans yapıyoruz. E, konferansın organizasyonundan sorumluyum. Şu an bu kadar.
Güzel.
Zaten bilmiyorsanız çok ben <laughs> çok da çekici gelmiyor sıfırdan anlatmak ama keyifli.
Evet. Siz İngilizce mi yapıyorsunuz yoksa? Ha, İngilizce yapıyorlarmış.
İngilizce.
Ama diğer kulüplerde İngilizce olan var mı? Ben hiç görmedim.
Yo, bizim alt kurulumuz, biz Münazara Kulübü'nün alt kuruluyuz. Ee, o alt kurullardan biri sadece. Bizimki İngilizce. İngilizce münazara alt kurulu İngilizce.
Ha.
Ama Türkçe münazara da yapıyorlar falan. Bizimkinin Türkçesi yok sadece. Hani bizimki lisede falan da İngilizce yapılan bir şey genelde. O yüzden İngilizce devam ediyor.
Her yerden kulüpler var. Yani dağcılık kulübü vardı. Paraşüt bilmem ne.
Mağaracılık, havacılık, dans kulübü, spor Quidditch takımı var falan.
Mağaracılık vardı. Havacılık vardı. Dans vardı. Bu arada iki tane kariyer kulübü varmış. İkisi birbiriyle biraz rekabet halinde. Yani birinin önündeyken öbürü gelip gelin biz size anlatalım falan filan diyor. Öbürünün önündeyken öbürleri geliyor. Seni kaçırmaya çalışıyor falan. O ikisi sürekli birbirlerinin önüne çıkıyorlar. O yüzden paranoya oldu. Bir tane beyaz sivit giyiyorlardı ya. Şey, e, orta kantinde otururken beyaz sivitli bir çocuk geldi. Arkadaş böyle bir anda şöyle bir geriye kaçtı yani. Artık fobi oldu.
Beni folklor kulübü çevirmişti ilk oryantasyonumda on beş dakika.
<laughs>
Diyorum ki gerçekten hiç ilgim yok. Yani ne yeteneğim var ne ilgim var. Olsun, ben seni tanımak istiyorum. Bak yeni mi girdin okula? Sana okulla ilgili bazı tavsiyeler verelim falan. Hani aynen.
Konuşuyorlar da konuşuyorlar yani. Bunlara aldanmayın. <laughs> Ama bir kulübün başında olursanız siz de böyle konuşacaksınız muhtemelen.
Mecburen. Biz de çok insan çevirdik bugün.
Bakalım ilerleyen zamanlarda başımıza neler gelecek. Bunu izleyip abone olarak görebilirsiniz. Meliland'den şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım birazcık yardımcı olabilmişimdir. Sorularınız varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Zaten kimse yorum yazmadığı için bütün yorumlara cevap veriyorum. Sıkıntı yok. <laughs> Ee, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.